Gerek yok. Aha. Evet e, arkadaşlar sıradan arıya bakacağız. Tokat Erbaa'ya geldik arımızın yanına. Bakalım arı bize ne diyecek. Maşallah bu arının mevcudu iyi gözüküyor. Poşetle şurup vermiştik falan. Bir de arının yavru durumuna bakacağız. Arkadaşlar bakın şimdi. Bu çıtada çok öyle aşırı bir arı yok. Yani bu arıyı inşallah sıkıştıracağız. Bu son çıtamız. Şöyle. Bu çıtada da aşırı fazla gözükmüyor sanki arı. Yani bu kovandan iki tane çıta kenarına koyup sıkıştırabiliriz. Evet arkadaşlar. Burada kapalı yavru var. Anamız da orada hatta. Gördün mü?
Hı hı.
Şu taraf yüzüne bakalım. Bu tarafta da kapalı yavru var. Kenarlarına da günlük atmış arkadaşlar. Bir avuç içi kadar kapalı yavru, kenarlarında günlük. Bu çıtada yavru yok. Yani arı daha yeni açmış arkadaşlar. Aşırı öyle bir yavru da yok. Arının balı şu an iyi şükür. Az olanlara yine poşetle şurup vereceğiz. Evet. Arkadaşlar bu arıdan. Bir de bir şey demiştik arkadaşlar. Siz de hatırlıyorsunuz. E, şurupları birinci çıtaya koyacağız. Yani şöyle yapacağız. Bundan sonra çalışma şeklimiz böyle olacak. Bir dakika, şuradan iki tane çıta silkeleyelim.
Evet arkadaşlar, bu arı şu an tam çıtasınca güzel bir sıkışık arı oldu. Bunu da bölme tahtası yerine koyuyoruz arkadaşlar. Şu balı da kenarına koyabiliriz. Yani balsız kaldığında bu arı o balı tüketebilir. Yalnız şu balı dışarı koyacağız. Çünkü içeride fazla bal olmayacak arkadaşlar. Bu şekilde bir daha şurupluğumuz, arıyı sıkıştırdık. Bu da bölme tahtası şeyine kullandık. Bu arının işi bitti. Yani orada boş şey var mı?